Video kesilmiş. Ben yapana kadar tabii. <clears throat> Video kesilmiş, benim haberim yok. Şuraya girebilirim. Bakın. Şuraya. Arkadaşlar ama ben gözükmüyorum. Aa, bak buraya koysak. Şöyle şekilde. Sonra arkadaşlar giriyoruz. Giriş yapıyoruz. Yeni anam. Annem kızar bu arada. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle girdim. Ayakları topluyoruz. Arkadaşlar çok güzel ha. Dolapta 24 saat. Bilgisayarı bir şey yapmıyor bizim bilgisayar. Ay. Korkuyorum ya biraz. Benim yüzüm niye gözükmüyor acaba? Allah. Şöyle dursa, ha, çok iyi böyle. Evet. Ay 24 saat çok. Babam geldiği zaman. Ay video neden kesiliyor abi ya? Üf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir tuvaletim geldi. Çıkayım be. Şu an bir tane hakkımız var. Geliyorum. Arkadaşlar hakkım bitti şu an. Çünkü tuvalete gittim geldim. Yani ama arkadaşlar benim YouTube sürem hani çok fazla fotoğraf var ya. Benim YouTube sürem çok az çekiyor, o yüzden 24 saat olmayabilir. Onu da söyleyeyim. Şimdi lopsili düşüyormuş. Şu yukarıda eşyalar var, şimdi lopsili düşüyormuş. Yani ay kafamı içeriye sokamıyorum ki. Şimdi burada ben bir sınıf okullar 2 gün tatil o. Burada ben birinci sınıfa gidiyorum. Ama bugün dersler 4 tane fotokopimiz var. <coughs> Arkadaşlar ben bir tane kitap var. Böyle bir kitap. Ondan 110 yok. 110. 111. 111'deyim şu an orada sanki. Ben öyle hatırlıyorsam. Bir tane matematik. Ama önce bizim okulda şey var. Halil var. O kadar yaramaz ki onu çok istiyorum. Yine arkada tutturuyor. Ben de bir iki kez ben dersi konuşuyorum diye beni arkaya aldı ve Meryem arkadaşım da. Meryem çok tatlı. Böyle renkli gözlü. Böyle çok güzel bir kız yani. Sarışın böyle saçları. Böyle saçları şey yani. Ne bileyim. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada ben çok ben teneffüste düştüm, o kadar kötü düştüm ki. Bakın buram bile morardı yani. Görüyor musunuz? Çok kötü. Hadi ağlamamıştım. Arkadaşlar şimdi yiyecek bir şey yok. Ya da ben tableti içeriye sokayım. İçeriye sokmayacağım. Arkadaşlar videom... Aa, bir tane video. İşte ben tableti elimde tutacağım yerde bir şey olması lazım. Şuna bakar mısınız? Aa, gidiyorum. Aa, gidiyorum. Aa, gittim. Gittim. Evet arkadaşlar, Galatasaray mı kazanır yoksa Fenerbahçe mi? Yorumlara yazın. Bir de kalp attı. Evet arkadaşlar içeriye bakın. Çorap. Arkadaşlar bir 7 sürer, bir 6 sürer, bir 10 bin. Lan baştan başlıyor. 10.
20, 21, 22, 24, 28, 28, 28, 30. Şurada süre var. Bakın arkadaşlar. Evet. Ya yine yeriden başlıyor. 24 saat ne yapacağız arkadaşlar burada? Ya 24 saat yani çok zor. Dolapta kalma. Ben yani bu kadar şey olmaya gerek yok. Ancak çorapları yıkamıyorsun. Şimdi mavi. Anne Fenerbahçeli, babamla ben. Galatasaray. İşte Coca-Cola çorabı var burada. Ondan sonra başka. Oh. Noel Baba. Noel. He, Noel Baba'nın kolası. Bakın. Çok tatlı şuradaki. Bakın çok tatlı. Yırtayım mı, ne yapsam? Arkadaşlar yırtacağım. Çok güzel. Senin ya ben bunu yapacağım. Çok Arkadaşlar burada benim şeyim var. Bir Sümeyye bir arkadaşım var. Bizim okulda okuyor. Ben ona çok güzel bir şey hediye hazırladım. Şu an çantamda, okul açılınca ona vereceğim. Bakın. Bir çorap. Allah'ım ya Rabbim. Aa, bunu yırtacaktık değil mi? Şey, videonun sonuna geldik. Bay bay.